Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Kemal Sayar'ın Yavaşla kitabının 3. bölümünden devam edeceğiz. Bir önceki videoları izlemediyseniz lütfen öncelikle onları izlemenizi istiyorum ki bölüm bütünlüğü olsun. Videomuza geçelim. Bugünkü bölümümüz modern zamanlarda aile. Yine bu bölümde diğer bölümler gibi kendi içinde denemelere ayrılıyor. Bu bölümde oldukça fazla aile kavramına, ebeveynlik kavramına atıf yapıyor yazarımız ve nasıl anne baba, nasıl ebeveyn olmalıyız? Aslında doğrusu nedir? Çocukların neye ihtiyacı var? Bunlara değiniyor. Geçelim. Şimdi baştaki ilk denememiz anneliğe övgü. Burada yine annelerin cennetin, annelerin ayaklarının altında cennet olduğundan bahsederek bu denemeye girmek istiyorum. Burada aslında o kadar çok şeyden bahsediyor ki hayatımızın ilk yıllarında doğumdan itibaren beyinde pek çok, pek çok bağlantının geliştiğini ve hızla gerçekleşen bağlantılarla sinir ağlarının oluştuğunu ve ham maddeden zihin ortaya çıktı ve bunun aslında anne sevgisiyle birebir eşdeğerde artarak gerçekleştiğinden söz ediyor. Yine anne ve babanın bebekle kurduğu iletişimin yeni sinir hücrelerinin oluştuğunu, yeni sinir yollarının, yeni budaklanmanın oluşmasını sağladığını ve yineleyici yaşantılarla öğrenme olduğunu ve bebekle ilişki kurdukça, yakın ilişkilerde ve sevgi ilişkisinde bulundukça bebeğin aslında geliştiğinden bahsediyor. Burada aslında annelere ne kadar çok önem, çocuğun gelişim çağında, çocuğun ilk 3 senesinde, çocuğun doğum anında ne kadar çok annenin ilgisinin gerekli olduğunu ve çocuğun gelişiminde ne derece bir katkısı olduğundan bahsediyor. Yine iyi annelerin çocuklarını dinlediği, onları karşısına alıp konuştuğu, dikkat ettiği, davranışlarını biçimlendirdiği ve bedensel, duygusal veya zihinsel temas yoluyla çocuklarına iyi duygular oluşması gerektiğini sağlamaları gerektiğinden bahsediyor. Bir dokunuş, bir gülüş, bir konuşma, ona önem verme, ona dikkat etmenin aslında çocukların iç dünyasında, zihinsel olarak gelişmelerinde ne kadar çok etkisi olduğuna değiniyor. Aslında yazarın burada annelere çok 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 önemli böyle önerileri ve tavsiyeleri var ve diyor ki her bebeğe ihtiyaç duyduğu ilgi ve dikkati vererek, iyi anne babalık sağlayarak pek çok ruhsal sorunu önleyebiliriz diyor. Yine bir diğer denememiz elini tutmak istiyorum. Burada da aslında kimsesiz çocukların içinde eksik kaldığı, mahrum kaldığı duruma atıf yapıyor. Kimsesiz çocuklara her yıl ne istiyorsun diye soruluyor diyor. Aslında onların ihtiyaçlarının bir şey, maddesel bir şey olmadığından bahsediyor. Onların ihtiyaçları aslında sevilmek, sayılmak, ciddiye alınmak, dinlenmek olduğundan bahsediyor. Çocuklar ancak sığınacak bir evleri ve onları saracak bir ana kucağı varsa varlıklarını hissederler ve dünyadan bir şey isteyebilirler diyor. Bu çocukların aslında tutacak bir ele ihtiyacı olduğunu ve hayatlarını tamamlama arzusu içinde olduklarından söz ediyor. Yine burada anne ve babanın sevgisinin, şefkatini ve varlığının bir çocuğun gelişiminde ne kadar etkili olduğunu çok şiddetli bir şekilde kimsesiz çocuklar üzerinden aslında gösteriyor. Yine bir diğer bölümümüz babalar ve oğullar. Burada aslında annelerden aslında sıklıkla söz ettik ama babaların da anneler kadar ne kadar aslında bu çocuğun gelişim rolünde etkili olduğuna değinmek istiyor. Çocukların gelişim evrelerinde orada olan babalar onlara en büyük iyiliği yapan kişilerdir diyor. Babaları kendileriyle ilgilenen çocuklar duygularını daha iyi düzenliyor, daha yüksek toplumsal ve eğitimsel başarılar gösteriyor diyor. Babalar çocukları hayal kırıklıklarına tahammül ve işleri kendi başlarına çözme konusunda daha fazla cesaretlendirip destek oluyor diyor. Aslında çocuğun hayatındaki baba figürü çocuğun gelişimine oldukça fazla katkıda bulunuyor. Aslında şöyle dönüp bakınca her şey anne de bitiyor gibi ama babanın da oldukça çok etkisi var diyor. Özellikle bu bölümde kız çocuklarından ziyade erkek çocuklarının cinsel gelişiminde, ondan sonra sosyal ilişkilerine, bir kadınla olan romantik ilişkilerinde baba figürünün çok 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 önemli olduğuna değiniyor. Ve baba figürünün gerçekten bir anne figürü kadar çocukların hayatına dokunuyor olması gerektiğinden bahsediyor. Yine bir diğer bölümümüz baba, o eşsiz gölge. Yine burada babalığın öneminden devam etmeye başlıyor. Artık babalık çocukların büyüme sürecinde duygusal ve zihinsel anlamda büyük sonuçları olan karmaşık ve eşsiz bir olgu olarak hak ettiği değeri buluyor diyor. Ve babalar üzerinde yapılan araştırmaların baba çocuk bağının anne çocuk bağından daha farklı olduğunu ve farklı bir noktaya değinip gelişim gösterdiğinden bahsediyor. Yine burada önemine araştırmalar üzerinden atıf yapmış yazarımız. Ve diyor ki çıkan sonuçlara göre çocuklar hayatın ilk birkaç yılında babadan etkilenmeye gayet açıklar diyor. Ve bu ilk birkaç evrede aslında baba çocuklara oyunla yaklaşıyor daha çok. Ama burada şuna da değiniyor. Ergenlik çağındaki bir çocuğa oyunla yaklaşan bir baba aslında onu takmıyormuş gibi de gözükebilir diyor. Burada aslında tavrını ve davranışını değiştirmeli ve ergenlik çağındaki çocuğa daha böyle o bir bireymiş gibi yaklaşması gerekiyor. İyi bir iletişim için diye yazarımız burada onu da önermiş oluyor. Ve son olarak şöyle bitiriyor bu bölümü de. Hasılı kelam baba eşsiz bir gölgedir diyor. Ben de buradan babama diyorum ki iyi ki varsın. Bir diğer bölümümüz, yani denememiz yeni bir spor dalı anne babalık diyor. Burada aslında yazarımız anne ve babayı oldukça fazla eleştiriyor. Yeni nesil anne babalar modern çağdaki çocukların aslında sürekli işte bir kurstan çıkıp bir kursa gitmesi gerektiğini, yüzmeden İngilizce kursuna, İngilizce kursundan gitar kursuna sürekli böyle bir gelişim, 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 baskı, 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 bunun yapmaya çalışıyorlar ki ortaya bir süper çocuk çıksın. Bu durumu yazarımız çok karşı. Diyor ki bir çocuğu kendi haline bırak. Sakin, dingin, yavaş bir şekilde ihtiyaç doğrultusunda kendisinin istediği bir aktivite varsa yapsın diyor. Oradan oraya o çocuğu alıp götürmenin, sürüklemenin aslında çocuğa artısından çok eksisi olduğundan bahsediyor ve burada diyor ki sportmen anne babalar için. Çocuğu sürekli bir dikkatin odağında tutmak, ona iyilik etmek anlamına gelmiyor. Daimi bir dikkatle büyüyen çocuklar sorunlara tek başlarına yüzleşmek, dünyayı tek başlarına keşfetmek, yalnız başlarına oynamak istemeyebilirler diyor. İleride ilgi odağı olmadıkları durumlarda zorluk yaşarlar diyor. Yani aslında yapmaya çalıştığınız şeyin ileriki hayatta çok fazla sorun getirebileceğinden söz ediyor. O yüzden sportmen anne babalara duyurulur diye de bu denemesini bitirmiş durumda. Bir sonraki denememiz sert erkeğe veda diyor. Burada aslında yazar denemesinde şundan söz ediyor. Erkekliğin fıtratının değiştiğinden bahsediyor. Kadınların iş hayatına girmesi, kadınların artık sosyal hayatta, modern hayatta daha çok aktif halde olmasının insanların, erkeklerin fıtratının değişmeye yol açtığından bahsediyor. Fakat yeni erkek modelinin kabul görülür, sevilir bir erkek modeli olduğunu mu yoksa daha böyle prenses erkek modeli gibi gözüküp aslında ötelendiğinden mi karar verememiş durumda yazarımız bu bölümde ve aslında bu kişiye göre de değişiyor. Bundan bahsediyor. Ve bu şeyinde şu bölüme değineceğim. Evet, bildiğimiz erkeklik ölüyor ama küllerinden doğan yeni erkek tipinin daha dürüst ve içten olacağını tahmin edebiliriz. İçi dışı bir sert yapmayan, güçsüzlüğünü de kabullenebilen erkekler umulur ki ruhsal eksikliklerini gidermek için savaşa ve şiddete daha az yönelecekler diyor. Yani aslında bu yeni nesildeki, yeni toplumdaki erkek figürünün de daha eski nesillerde olan şiddete, savaşa, daha çok böyle kavgaya meyilli erkek figürünü yıktığını, belki de daha sağlıklı bir erkek figürü ortaya çıkardığından ya da çıkarabileceğine ümit ederek bu denemesini de bitirmiş durumda. Bir sonraki denememiz ruh konuşması. Yine yazarımız burada anne ve babanın çocuklarını karşısına alıp onlarla bir konuşma yapması gerektiğinden bahsediyor ve bu konuşmayı ruh konuşması olarak adlandırıyor ve diyor ki çocuklarınızı bir ruh konuşmasına çağırın. Onların sinir hücrelerini yeni sözcüklerle şaşırtın. Beyinlerinde yeni kıvılcımlar çaktırın. Zihinsel özürlü olmalarına izin vermeyin. Ruhlarını iğdiş edilmesine karşı durun. Ve yine diyor ki teknolojiden uzak tutun. Televizyonunuzu kapatın diyor. Yine her denemesinde değinmeye çalıştığı gibi çocukları televizyona bağlı, tablete bağlı, internete bağlı bireyler olarak diyor yaşatmayın, büyütmeyin. Karşınıza alın, bir birey gibi sohbet edin, konuşun, görüşün ve zihinlerinin bulanıklaşmasını engelleyin diyor yine bu bölümde de.
Üçüncü bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yazarımız bu bölümde toparlamak gerekirse aslında modern aileye atıfta bulunuyor ve modern anne babanın yaptığı yanlışlardan ve olması gereken ideal anne babadan, sağlıklı anne babadan ne olması, ne çıkması gerektiğinden bahsediyor. Son olan bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.